Akıllı ev temizliği için pratik tüyolar. Peki bunlardan kaç tanesini biliyorsunuz? Birincisi, mutfak lavabonuz tıkandığında bir plastik şişeyi suyla doldurun. Şişenin ağzını hızla gider deliğinin üzerine bastırın ve kuvvetlice sıkın. Suyun ani tazyiki tıkanıklığı anında giderip boruyu temizleyebilir. 2. Eğer paspasınız kirliyse ve kötü kokuyorsa paspas başını bir poşetin içine koyun. Bulaşık deterjanı, karbonat ve tuz ilave edin. Sonra biraz beyaz sirke dökün. Poşeti bağlayın ve 30 dakika bekletin. Birkaç kez sallayın, suyla durulayın, paspas yeni gibi olacak. 3. Bir yüz havlusunu bulaşık deterjanı ve suya batırın. Bir ayakkabı fırçasına sarın ve pencere tüllerini temizlemek için kullanın. Tülleri çıkarmaya hiç gerek yok. İki tarafı da tertemiz ve berrak olur. 4. Eğer havlularınız sararmış veya kötü kokuyorsa diş macunu, çamaşır deterjanı ve duş jeli ekleyin. Sonra da ılık su dökün. 10 dakika bekletin, nazikçe ovun, havlularınız tekrar taze ve temiz olacaktır. 5. Eğer beyaz duvarlar kirlenirse bir kapta diş macunu, bulaşık deterjanı ve beyaz ispirtoyu karıştırın. Duvara püskürtün ve bir bezle silin. Duvar anında tekrar tertemiz görünüyor. 6. Mutfak duvarlarındaki yağ lekelerini çıkarmak zor olabilir. Karbonat, beyaz sirke, beyaz ispirto ve bulaşık deterjanını bir fısfıs şişesine ekle. Suyla seyreltin ve iyice çalkalayın. Yağın üzerine püskürtün ve hafifçe silin. Yağ kaybolur. 7. Uzun süreli kullanımdan sonra çaydanlıklarda genellikle kireç birikir. Şeker ve beyaz sirke ekleyin, suyla doldurun ve kaynatın. 10 dakika bekletin, sonra boşaltın. Çaydanlığın içi pırıl pırıl ve tertemiz olacaktır. 8. Eğer klimanız uzun zamandır temizlenmediyse ve çok fazla kirlenmişse bir leğen suya çamaşır deterjanı, beyaz sirke ve çiçek suyu ekleyin. Filtreyi 5 dakika bekletin, çıkarın ve tekrar tertemiz olacaktır. Bu pratik ev temizliği ipuçlarını öğrendiniz mi?